Ses. Evet, değerli konuklarımız, ihalemize hoş geldiniz. Öncelikle ihale hakkında bilgi vereyim, ihalenin süreçleri hakkında. Çatalca Belediye'mizin mülkiyetinde bulunan, bizim tasarrufumuzda bulunan şartname ve ekli listede sizin de gördüğünüz 21 farklı noktada 27 adet ATM bina kabininin kurulması, işletilmesi, her yıl kira bedelinin ödenmesi, süre sonunda kabinlerin tam ve eksiksiz olarak idare bedelsiz teslim edilmesi işi 2886 sayılı Devlet İhale Kanunu'nun 45. maddesinin açık ihale usulüne göre ihale sürecimiz başlamıştır. Katılımcı firmalarımız ATM Point Gayrimenkul, hoş geldiniz. Masef Gayrimenkul.
Hı hı.
Değerli arkadaşlar, ihalenin yöntemiyle ilgili de bir bilgi vereyim. Çünkü açık ihale yapacağımız için usulü önceden kararlaştırmamız gerekiyor. İhalemizin hızlı bir şekilde sonuçlandırılabilmesi için arttırım baremini 10.000 TL olarak belirledik.
Hı hı.
Muammen bedel üzerinden yapacağınız her türlü arttırım 10.000 TL'nin katları şeklinde olmasını istirham edeceğim. İhale başlamadan önce hayırla sonuçlanmasını temenni ediyorum ve ihaleyi başlatıyorum. Değerli arkadaşlarımız, müracaat eden ilk firmanın ismini kaydedin. İki firmanın da daha önceden idaremize vermiş olduğu evrakları incelendi. Katılım için yeterli oldukları tespit edildi. İhaleyi başlatıyoruz. Hayırlı olsun.
İlk katılımcımız Point Gayrimenkul, ikinci katılımcımız Masef Gayrimenkul Yatırım. Muammer bedelimiz 1 yıllık 930 bin TL. Point Gayrimenkul firmasından başlıyoruz. Teklifinizi alabilir miyiz?
940.000 TL.
Masef Gayrimenkul,
950 bin.
Point Gayrimenkul,
970.000.
Masef Gayrimenkul,
980 bin.
Point Gayrimenkul,
990.000.
Masef Gayrimenkul,
1 milyon Türk lirası.
Point Gayrimenkul,
Çok pardon.
1 milyon 20 bin.
Masef Gayrimenkul.
Ben devam etmeyeceğim burada. Teşekkür ediyorum.
Çekildiğine dair evrak tutanağı imzalatalım.
Buyurun.
Nereye atıyorum?
Şuraya, orta yere.
Kaşe vuruyorum değil mi?
Tabii. Point Gayrimenkul en son 1 milyon 20 teklifte bulundunuz.
Evet.
Son bir teklifiniz var mıdır?
Yani başka.
Şöyle diyeyim, bizim belediyemizin mali imkanları tabii diğer belediyeler gibi değil. Sizden ricamız elbette ki ihale sonuçlandı ama kamunun yararını da göz önünde bulundurarak bir artırımda bulunmanız.
Tamam. Şöyle rakam ben böldüğümde başkanım ATM başı 37 bin küsurata geliyor. Bunu 40 bine yuvarlayalım. 1 milyon 80 bin oluyor yanlış hesaplamadıysam. Aynen 1 milyon 80 bin olarak.
Peki 1 milyon 80 bin üzerinden ihale kararını imzalatalım. Hayırlı olsun. Teşekkür ederiz.
Sağ olun. Teşekkürler.
İhalemize katılım sağladığınız için de ayrıca teşekkür ederiz.
Sağ olun başkanım.
Ticari hayatınızda başarılar dileriz.
Sağ olun. Teşekkür ederiz.
Evet, ben her iki firmaya da teşekkür ediyorum.
Kaşe.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun başkanım. Teşekkür ederim.
Hayırlı uğurlu olsun.
Beyefendi, imzasını da almam gerekiyor ama yan atalım başkanım.
Evet, tebrik ediyorum sizleri de lütfen. Evet, Büyük Çatalca'yla verdiğimiz bir sözün daha bugün bir adımını gerçekleştirmiş olduk.
Şöyle mi atayım?
Seçim öncesinde birçok mahallemizde ATM kurulması ile ilgili sözlerimiz vardı.
Sağ olun. Teşekkürler.
Evet, yıl 2024'tü. 2024 yılında bir seçime girmiştik ve Çatalca'nın mahallelerinde biz para çekme ATM'lerini konuşuyorduk. Bu hepimizin çözmesi gereken, hepimiz için çözülmesi gereken bir problemdi. Biz yıl içerisinde banka müdürleriyle, genel müdürlüklerle yaptığımız görüşmelerde bir adım ileriye gidemedik. Bu anlamda da bunun bir ihaleyle bir firma üzerinden yürütmeyi de denemiş olmak istedik ve bugün ihaleye katılan iki firmamız vardı. Bu iki firmaya da çok çok teşekkür ediyorum. 21 noktada 27 adet ATM'nin konulmasıyla ilgili ihalemizi gerçekleştirdik. Her iki firmada yeter Bilgiler ve dosyalarındaki olanakları açısından yeterliliği vardı ve iki firma ihaleye girdi. Tabii ki kazanan bir firma olacaktı ve bir firma şu anda Çatalca'da 21 noktada 27 yere ATM konulması ile ilgili sürecin başlangıcını yapmış oldu. Böylece ben inşallah 27 noktanın da en kısa sürede bir ATM ile buluşmasını temenni ediyorum. Alan firmaya da çok çok teşekkür ediyorum. Bizim bu yolculuğumuzda bir çözüm ortağı olarak bizimle beraber devam ettikleri için bir sözümüzü daha yerine getirmenin, bir sözümüz için daha bir adım atmanın sevinci ve gururunu sizlerle de paylaşmak istedim. Hepinize sağlıklı, güzel bir